Merhaba, iyi pazarlar. Güzel bir pazar bakımı yapalım istedim. Birlikte yapalım inşallah. Ee, bugün Doktor Rana, <laughs> Rena Dermo'nun güzel ürünleriyle birlikte e, güzel bir pazar bakımı yapalım birlikte. Başlayalım. Öncelikle yüz yıkama jeliyle başlıyorum. Her zaman tabii ki yüz yıkama jelim benim vazgeçilmezimdir. Benim cildim için. Pardon, suyu ben niye açtım <laughs> bilmiyorum. Onu en son açalım. Şöyle azıcık jel alalım. Yüzüme sürelim. Bu süngeri çok seviyorum. Çok rahat oluyor benim için. Hmm, kokusu da çok güzelmiş yalnız, biliyor musunuz? Keçi sütlü muhteşem bir yüz yıkama jeli. Kokusu açısından kesinlikle tavsiye edebilirim kızlar. Ben kolay kolay her kokuyu sevmem ama kokulu şeyleri de yalnız bunun bayıldım. Bu şekilde tabii eşarbımı da yapıyorum birazcık ama artık kusura bakmayın. Normal zamanda eşarpsız yaptığım için, alıştığım için biraz hemen durulayalım. Eşarbımın her yeri su oldu şu anda. Bakayım. Evet. Gayet temizim. Oldu. Şimdi sırada likit peelingimiz var. Keçi sütlü likit peeling. Bunu da nasıl alacağım inanın ben de bilmiyorum. Suyu kapatıyorum. Ondan sonra bez şeyle sünger şu anda temiz olmadığı için ve süngersiz alındığı için ay bu buna aslında annem yardım edebilir. Bir elinle yardım edebilir misin bilmiyorum ama şu an kameraman olduğu için yok, sen şey yap, sadece yüzüme sıkabilir misin? Sadece yüzüme. Hı. Teşekkür ederim. Kızlar yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu peelingi makyaj sonrası yaptığımızda çok güzel makyaj kalıntılarını çıkarıyor. Ben makyaj kalıntısından hoşlanmadığım için Muhteşem faydası oluyor. Tabii biraz normalde eşarpsız daha rahat yaptığım için, e, şu anda zorlanıyorum. Kusura bakmayın, daha rahat davranamıyorum, öyle söyleyeyim. Bir de gözlerim yanmasın diye uğraşıyorum. Sizler için gözlerimi açık tutmaya çalışıyorum. Ve sırada tabii ki de muhteşem. Ve sırada, e, keçi sütlü cilt bakım maskesi var. Tabii ki yine annemden yardım alıyoruz. Anne, açıp sıkar mısın ayağıma? Ayağımın üstünden daha rahat alıyorum böyle şeyleri. Tamam, bunu bir şey yapayım, süreyim. Ondan sonra devamını alayım. İnşallah. Oh. Kızlar muhteşem oldu yalnız. Ben çok seviyorum böyle peeling yapısı olan bir şey. Maske. Hatta bana kalsa ben bol bol sürerim de şimdi cildim benim kıpkırmızı çıkar hemen üstüne. Zaten şu an kızarmışımdır, görüyorsunuzdur. Anlatmaya gerek yok. Bir dakika, ben biraz daha alabilir miyim? Sık sık sık. Tamam. Benim en çok evet siyah noktalandığım yerler olarak tabii ki alnım. Gözlerimizden uzak tutuyoruz. Burun kenarlarımıza bolca sürüyoruz. Ve şöyle kenarlarına, oh, pufidik pufidik yediler. Bakayım, cildimde eksik yer kalmadı gibi. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra da yıkayacağım inşallah.
Evet, e, birkaç dakikanın sonunda maskem de kurudu. Şu anda bakmayın gülemiyorum da, botoks fazla kaçmış gibi <laughs> duruyorum. Yüzüm çok kötü durumda. Gergin, gerildi yani. Çok güzel bir şekilde gerildi. E, ben az önce hemen bu e, süngerimi temizlemiştim. Kurumasını beklerken çok güzel bir şekilde bununla temizlemeyi düşünüyorum. Çünkü ayağımla biraz zor olacak temizlerken. Yalnız kızlar gerçekten muhteşem. Haftada iki kere yapılması öneriliyor kullanım kılavuzunda. Ben şu anda bilmiyorum. Hisse, yani ihtiyaç hissedersem iki kere kullanırım. İhtiyaç hissetmezsem bir kere kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü şu an cildim hassas bir dönemde. Evet, benim cildim gördüğünüz gibi böyle kızarıp kıpkırmızı çıktım. Kırmızı bir Ümmü var şu anda <laughs> karşınızda. Maalesef ki. Evet, çok hızlı bir şekilde yıkıyorum. Hemen arınıyor yalnız. Arınma şeklini sevdim. Çenemde de kalmış. Alnımda da, alnımda hemen temizliyorum. Evet, göz kenarlarımda kaldı da onu nasıl yapacağım diye ona bakıyorum. Evet, şu şekilde en son bakayım. Tamam. Birazcık şalım doldu ama. Evet, ümmüce yıkama budur aslında. En son çeşmenin altına girerim. Oh, arınırım bir güzel. Gözlerimin içine kaçan eden yok değil mi? Çünkü benim için göz hassas nokta. Evet. En son ayağımızı da yıkıyoruz. Bu minnak ayağımızı da yıkayalım. Süngerimizi de bir şöyle yıkayayım.
Evet. Buraya koyuyorum. Ayağımı da yıkadıktan sonra kurulanıyorum. Havlumu alayım. Önce yüzümü, sonra ayağımı kurulayım. Ee, şu anda havlu olayını da kağıt havlu olarak ayarladım. Çünkü dediğim gibi diğer havluyu hakkından gelemeyecektim. Hemen ayağımda. Tamam. Ve sırada yüz kremimiz var. Şu beyaz krem, küçük krem. Bunu ben umarım annem bir dakika <laughs> yardım almak zorundayım. Heh. Ben bunu açmıştım daha öncesinde. Kendim için de kolaylık olsun diye alıyoruz. Ve bu yüz nemlendiricimizi en son sürüp bakımımızı bitireceğiz. Kızlar, ben alıp alıp ondan sonra en son yedirmek taraftarı bir insanım. Biraz kötü bir alışım olabilir kremi. Kusura bakmayın. <laughs> Böyle parmağımla alnıma da en son almadım. Ay, benim de böyle bir şeyim var sanki. Evet, şimdi sırada yedirme işlemi. Oh. Evet. Yüz yıkama, yüz kremimizi de sürelim. Nemlendiricimiz de biraz fazla olmuş sanırım. Dediğim gibi ben oranını tutturamadım. Çünkü kremi ilk defa kullanıyorum. Ben biraz böyle bol bol sürmeyi sevenlerden olduğum için. Şu anda cildim çok kurudu çünkü. Yağlı bir cildim var ve kurudu. İnanabiliyor musunuz? Ben de şaşırdım. Hoppa. Bakayım bir. Şuralarım yedirmiş miyim? Evet. Tabi bir yandan da nemli yine de. Ben biraz kurumasını beklerim normalde. Lavabodan en azından odama geçene kadar bu kurur. Kuruladıktan sonra. Bakayım. Evet. Bakalım güzel oldu. Bugünlük cilt bakımım bu kadar. Haftalık cilt bakımı rutinim bu şekilde. Ürünleri kullanıp tamamen yani kullanıp bitirdikten sonra etkilerini sizlerle tekrar paylaşacağım inşallah. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.